Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün 8. sınıfın 2. ünitesi olan DNA ve genetik kod ünitesine başlıyoruz. Bu dersimizde DNA'dan, nükleotitten, genden, kromozomdan bahsedeceğiz. Fazla zaman kaybetmeden başlayalım. Şimdi nükleotit, gen, DNA ve kromozom ilişkisine bir bakalım öncelikle arkadaşlar. Tüm canlılar hücrelerden meydana gelmiştir. Hücre canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimidir. Nasıl yani? Hocam en küçük yapı birimi atom değil miydi? Gençler bakın dikkat edin. Burada ne diyorum? Hücre canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimidir. Yani hücre canlıdır arkadaşlar ve canlıların canlılık özelliği gösteren en küçük yapısına hücre diyoruz. Atom aslında hücreden daha küçük bir yapıdır ve cansızdır. Hücre canlı bir yapıdır arkadaşlar. Burada hücre ve atom arasındaki farktan da bahsetmiş olalım. Vücudumuzdaki her hücrede DNA yani deoksiribonükleik asit adı verilen kişiye özgü bilgilerin şifrelendiği kalıtsal bir yapı bulunur arkadaşlar. Aslında DNA hepimizin günlük yaşamdan kulak aşinalığı olduğu bir kavram arkadaşlar. Aşağıdaki şekle bakarsanız DNA çift zincirden oluşan sarmal bir yapıya sahiptir. Bakın burada DNA'yı göstermişiz. Ve DNA arkadaşlar şu şekilde küçük küçük nükleotit adını verdiğimiz yapıların bir araya gelmesiyle meydana gelir. Yani DNA'yı nükleotitler karşılıklı ya da alt alta üst üste dizilerek meydana getiren yapılar. Peki gen nedir? Gen arkadaşlar kabaca DNA'nın bir parçasıdır. Fakat rastgele bir parçası değil, işlevsel bir parçasıdır. Nasıl yani işlevsel parçası? Canlıyı diğer canlılardan ayıran özelliklerin şifrelendiği bir parçadır gen. Örnek veriyorum, DNA'nın gen adını verdiğimiz bu parçada göz rengi şifrelenmiş olsun. Burada göz rengi şifrelenmiş olsun arkadaşlar. Diğer bir parçasında yani diğer bir gende de diyelim ki saç şekli şifrelenmiş olsun. İşte bu şekilde bazı özelliklerimizin şifrelendiği DNA parçalarına ne diyormuşuz? Gen adını veriyormuş. Peki kromozom kavramı ne? Kromozom gençler DNA'nın özel proteinlerle kaplanmış hali aslında. Yani kromozom DNA'dan çok da farklı bir yapı değil. DNA'nın etrafı özel proteinlerle kaplanır, çevrelenir ve kromozom adını alır arkadaşlar. Ve gençler DNA nerede bulunur? Hücrenin içinde bulunur arkadaşlar. Yani hücre çekirdeğinde bulunur DNA dediğimiz yapı. Bu kavramları şimdi zaten tek tek inceleyeceğiz gençler. Kromozom, gen, DNA, nükleotit kavramlarının basitten karmaşığa yani büyükten küçüğe doğru sıralaması var gençler. Bunlardan en karmaşık olan nedir? Kromozomdur arkadaşlar. Kromozom. Daha sonra ne gelir? DNA daha karmaşıktır. DNA'dan daha sonra gen daha karmaşıktır. En karmaşık olmayan kimdir? Nükleotittir arkadaşlar. Bu karmaşıktan basite doğru sıralamanın bir de şifrelemesi var arkadaşlar. Şu şekilde kedi geni şeklinde şifreleniyor. Yani kromozom, DNA, gen ve nükleotit olacak şekilde. Fakat sizin böyle bir şifreleme ihtiyacınız yok. Sizden öğrenmenizi istiyorum arkadaşlar. Zor değil. En karmaşık olanı kromozom, daha sonra DNA, daha sonra gen ve en sonunda kimdir? Nükleotittir. Şimdi DNA'dan başlayarak tek tek bu kavramları inceleyelim arkadaşlar. Evet, DNA yani deoksiribonükleik asit. Bakın gelişmiş canlılarda hücre çekirdeğinde bulunur. Çekirdeği olmayan hücrelerde nerede bulunuyor? Sitoplazmada bulunuyor. Yani hücreyi şurada bir hatırlayacak olursanız arkadaşlar bir hücre zarı ve bir de hücre çekirdeği var. Hücre çekirdeğinin içinde DNA bulunuyor arkadaşlar. Eğer hücre çekirdeği yoksa canlının nerede bulunuyor? Sitoplazmasında bulunuyor. Burası neydi? Sitoplazma. Burası çekirdek.
Hücrenin en dış kısmında ne bulunuyordu? Hücre zarı bulunuyordu gençler. Hücreyi hatırladığımıza göre devam edelim. DNA'nın çift zincirden oluşan sarmal bir yapısı vardır. Bazı kaynaklarda zincir, bazı kaynaklarda iplikler aynı anlama gelir arkadaşlar. Yani aşağıdaki şekilde de göreceğiniz üzere DNA çift zincirden, yani iki tane zincirden oluşuyor. Burası DNA'nın birinci zinciri olsun. Burası da DNA'nın ikinci zinciri olsun. Ve dikkat edin, DNA'nın sarmal bir yapısı var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. DNA kişiye özgü bilgilerin şifrelendiği kalıtsal bir yapıdır. Yani canlıları birbirinden ayıran özelliklerin şifrelendiği yapı DNA'dır. DNA kalıtsal bir yapıdır. Bu ne demek? Sahip olunan özelliklerin sonraki nesillere aktarılması demek kalıtsal demek arkadaşlar. İşte bu bilgiler DNA denilen yapıda şifreleniyor arkadaşlar. DNA yönetici moleküldür. Neyi yönetiyor? Solunum, boşaltım, bölünme gibi yaşamsal faaliyetleri yönetir DNA arkadaşlar. Ve DNA kendini eşleyebilme özelliğine sahip. Neden kendini eşliyor? Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, hücreler bölünebilme yeteneğine sahip. Yani hücre bölünerek çoğalır. Bu bölünme esnasında DNA kendine eşler. Çünkü bölünen hücre kendisinin aynısından bir tane daha oluşturuyor. Hücrenin aynı özelliklere sahip olması için çekirdeğinde bulunan DNA'nın da aynı olması gerekiyor. Dolayısıyla hücre bölünmeden hemen önce ne yapıyor? DNA kendini eşliyor arkadaşlar. Ve gençler, DNA'nın en küçük yapı birimi nükleotit. Nükleotit nedir? Şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın DNA'yı oluşturan şu küçük yapılara biz nükleotit diyoruz. Bu nükleotitler karşılıklı olarak ve alt alta üst üste dizilerek DNA sarmalını oluşturuyor. O zaman biz diyoruz ki DNA nükleotitlerin bir araya gelmesiyle meydana gelmiştir. Bir sonraki kavrama devam edelim. Gelelim gen nedir? Demin de söylediğim gibi DNA üzerinde göz rengi, saç şekli, kan grubu, boy uzunluğu gibi kalıtsal özelliklerin şifrelendiği nükleotit dizilerine biz gen diyoruz. Yani kısaca DNA'nın işlevsel bir parçasıdır gen dediğimiz yapı. Ve genler de yine çok sayıda nükleotitten meydana gelir. Neden derseniz DNA nükleotitlerden meydana gelmiyor muydu? Evet. Gen de DNA'nın işlevsel bir parçası değil mi? Evet. O zaman gen dediğimiz parçada da çok sayıda nükleotit bulunur arkadaşlar. Gen dediğimiz DNA'nın bir parçasıdır fakat rastgele bir parçası değildir arkadaşlar. Göz rengi, saç şekli, kan grubu gibi kalıtsal özelliklerin şifrelendiği bir DNA parçasıdır. Genin ne demek olduğunu da öğrendiğimize göre devam edelim. Evet, geldik DNA'yı oluşturan nükleotit neymiş bunu öğrenmeye. Nükleotit, fosfat, şeker, organik bazlardan oluşur. Bakın arkadaşlar, aşağıdaki şekle bakarsanız eğer bir nükleotitin yapısında bir tane fosfat, bir tane deoksiriboz şekeri, bir tane de azotlu organik baz bulunur. Fosfat P harfiyle gösterilir. Deoksiriboz şekeri D harfiyle gösterilir. Peki azotlu organik baz nedir? Azotlu organik baz arkadaşlar, 4 çeşit azotlu organik bazımız var. Adenin bazı, timin bazı, guanin bazı ve sitozin bazı olmak üzere. İşte nükleotitin yapısına bu bazlardan bir tanesi bağlanır arkadaşlar. Nükleotitin yapısına hangi baz bağlanmışsa nükleotit ismini o bazdan alır arkadaşlar. Örneğin yandaki şekle bakarsanız buradaki nükleotitin yapısına adenin bazı bağlanmış ve nükleotitin ismi ne olmuş? Adenin nükleotit olmuş. Diğer nükleotitte timin bazı bağlanmış ve nükleotitin adı ne olmuş? Timin nükleotidi olmuş. Aşağıdaki nükleotitte guanin bazı bağlanmış ve nükleotitin ismi guanin nükleotidi olmuş. Diğer nükleotitte sitozin bazı bağlanmış ve nükleotitin adı ne olmuş? Sitozin nükleotidi olmuş arkadaşlar. Yani nükleotitler adını yapısında bulunan organik bazdan alır. Ve DNA'nın en küçük yapı birimi neydi? Nükleotitlerdi arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bir nükleotitin yapısında bir tane fosfat, bir tane deoksiriboz şekeri, bir tane de azotlu organik baz bulunur. Eğer nükleotidin yapısına adenin bazı bağlanıyorsa nükleotidin ismi adenin nükleotidi olur. Diyelim ki nükleotidin yapısına sitozin bazı bağlandı. O zaman nükleotidin ismi ne olur? Sitozin nükleotidi olur arkadaşlar. Bir nükleotidin yapısında hangi elemanların bulunduğu bizim için önemli arkadaşlar. 4 çeşit nükleotidimiz var ve tüm nükleotitlerde fosfat ve deoksiriboz şekeri sabitken azotlu organik baz değişkenlik gösterebilir. Zaten 4 çeşit azotlu organik bazımız olduğundan dolayı 4 çeşit de nükleotidimiz var arkadaşlar. Unutmayın, tüm nükleotitlerde fosfat ve deoksiriboz şekeri sabit. Yani bir tane fosfat, bir tane deoksiriboz şekeri bulunur, bir tane de organik baz bulunur. Fakat organik bazlardan adenin, timin, guanin ve sitozin olmak üzere 4 çeşit var. Hangi organik baz buna bağlandıysa nükleotit adını o organik bazdan alır. Umarım ne demeye çalıştığımı anlamışsınızdır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Geldik kromozom kavramına. Kromozom nedir? DNA özel proteinlerle birleşerek kromatin ağını oluşturur. Kromatin ağı hücre bölünmesi sırasında kısalıp kalınlaşarak kromozom adını alır. Yani kromozom dediğimiz şey neymiş? DNA ve özel proteinlerin bir araya gelmesiyle oluşan yapıya biz kromozom diyoruz. Yan taraftaki şekle bakarsanız arkadaşlar, sarmal yapıdaki DNA molekülünü şu şekilde küçük küçük özel proteinler sarmalamaya başlıyor, çevrelemeye başlıyor. İşte bu proteinler DNA molekülünü sarmaladığı zaman kromatin ağını oluşturuyor. Bu gördüğünüz neymiş? Kromatin ağı. Hücre bölünmesi sırasında bu kromatin ağı kısalıp kalınlaşarak şu şekilde çarpı şeklinde bir yapıya bürünüyor. Bu yapının adı da ne oluyor? Kromozom oluyor arkadaşlar. Kromozom kalıtsal özellikleri nesilden nesile aktarılmasında görevlidir. Çünkü hücre bölünmesi sırasında artık DNA'nın adı ne oluyor? Kromozom oluyor arkadaşlar. Bakın, kromozom sayısı canlı türüne özgüdür ve bir türün sağlıklı bireylerinin vücut hücrelerinde aynı sayıda kromozom bulunur. Örnek veriyorum, insan türünde 2N eşittir 46 tane kromozom bulunur arkadaşlar. Neden 2N diyorum? Bakın, çünkü insan sahip olduğu kromozomların bir kısmını anneden, diğer yarısını da nereden alır? Babadan alır. Bak, anneden n eşittir 23 tane kromozom gelir. Babadan n eşittir 23 tane kromozom gelir. Sonuç olarak 2n eşittir 46 tane kromozom meydana gelmiş olur. Bakın, anneden n tane, babadan n tane, ne oldu? 2n, anne yani n eşittir 23, baba n eşittir 23, yani 46 tane. Öyleyse 2n eşittir 46 olur. Siz 2n'i gördüğünüz zaman şunu anlayacaksınız. Demek ki bu canlı kromozomlarının yarısını anneden, yarısını babadan almış demek. Bunu anlayacaksınız arkadaşlar 2n'i gördüğünüz zaman. Bakın buraya da yazdık. Canlıların vücut hücrelerindeki kromozomların yarısı anneden yani n tane, yarısı babadan n tane de oradan geldiği için 2n ile ifade edilir. Örneğin insanda hem dişi hem de erkek bireylerde kas, deri, mide gibi vücut hücrelerinde 2n eşittir 46 tane kromozom bulunur. Bak, kromozom sayısı ile canlıların gelişmişliği arasında bir ilişki yok gençler. Örneğin insanda 46 tane kromozom bulunurken moli balığında da 46 kromozom var. Eğrelti otunda 500 kromozom var. Köpekte 78 kromozom var.
Yani şunu diyemiyoruz. Kromozom sayısı canlıda ne kadar fazlaysa o kadar gelişmiştir diyemiyoruz. Çünkü eğrelti otunda 500 kromozom var gençler. Bir ot insandan daha nasıl gelişmiş olabilir ki? Öyleyse kromozom sayısı ile canlının gelişmişliği arasında herhangi bir ilişki yoktur diyoruz. Ve dikkat edin, farklı tür canlılarda aynı sayıda kromozom olabiliyor. Mesela insanda 46 kromozom var. Moli balığında da 46 kromozom var. Demek ki bilinmeyen bir canlının kromozom sayısına bakarak o canlının hangi türe ait olduğunu bilemezsiniz. Yani diyelim ki bir A canlısı var ve bu A canlısının 46 kromozom var dediler size. Sen bu A canlısına direkt insandır diyemezsin. Çünkü moli balığı da olabilir. Bilmiyorsun. Bu dersimizde DNA, gen, kromozom, nükleotit gibi kavramları öğrendik. Bunlar arasında nasıl bir ilişki olduğunu öğrendik. Dersi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gelecek videolardan haberdar olabilmek için kanala abone olup bildirimleri açın. Videoları beğenerek bize destek olun arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar diliyorum.